Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Yepyeni bir G T A beş online bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde ne yapacağız abi? Bu bölümde yabancı bir YouTuber'ın bulduğu bir gizemin peşine düşeceğiz. Evet, ver müziği diyorum. Yabancı bir YouTuber e, Los Santos'un kuzeyinde denizin dibinde bir ceset bulduğunu iddia ediyor. Ve biz de bu gizemin peşine düşüp bunun doğruluğunu kanıtlayacağız veya sahte olduğunu göreceğiz. Hemen e, şöyle bu muhteşem evimden e, koşarak e, uzaklaşıyorum ve garajıma doğru yol alıyorum. E, bakalım, ben e, izledim videosunu e, ve gayet başarılı ve gerçekçi gözüküyordu. Ama işte bunlar mod olabiliyor. E, modlarla ekleyip bunu bir gizemvari şekilde e, bize yansıtabiliyorlar. E, çocuğum, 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 çocuğum. Şuradan binelim buna. Müzik istemiyorum, müzik istemiyorum. Hemen şöyle çıkalım buradan. Ee, modlarla bunları ekleyip bizlere bunları yedirebiliyorlar. Ee, bakalım, bakalım böyle bir şey var mı yoksa ee, sahte mi, onu göreceğiz. Öncelikle ne yapacağız? Öncelikle bir helikopter sahibi olmamız gerekiyor. Helikopter neden lazım? Helikopter çocuğum, evladım. Şunun için lazım arkadaşlar. Helikopterle denizaltı arayacağız. Denizaltı avına düşeceğiz. Çünkü gideceğimiz e, derinliğe nefesimizi tutarak dalmamız imkansız arkadaşlar. O yüzden bize bir denizaltı lazım. Çarpmadan, ölmeden varabilirsem e, ne mutlu bana diyorum. PlayStation dört üzerinden oynuyorum biliyorsunuz G T A'yı. Hmm, aslında P C üzerinden oynamak en mantıklısıydı ama biliyorsunuz ki benim henüz öyle bir ekran kartım yok. <laughs> Bunu böyle size F P S düşürmesi yaşamadan e, güzel grafiklerle izletebilmem için izlememi sağlayabilecek bir ekran kartı yok. Neredeydi bu havaalanı? Şu ilerideydi galiba. Oyunu oynamayı oynamayı haritayı unutmuşum. Bir ara avucumun içi gibi biliyordum ben Los Santos'u. Los Santos benden sorulur. Siz şu anda görmüyorsunuz ama e, burada haritalar var duvarımda. E, belki fotoğrafını da ekleyebilirim. Ben bayağı bir G T A beş fanıydım bir dönemler. Ee, ortalama dört yüz seksen saat falan. Evet, helikopterimiz burada. G T A oynamışlığım vardır. Evet, o hayvan benim diye. <laughs> dört yüz seksen saat. Hemen geldik abi. Şimdi buradan helikopteri alacağız. Ee, helikopterle denizaltı avına çıkacağız. Şöyle de bakıyorum kaydıma bir yandan. Ee, dün Plus oyunları incelemesi yaptım. Hem konuşayım hem icraat yapayım. Şimdi ilk helikopter noktamız ama oradan da çok uzak abi ya. Şöyle haritamızı açıyorum. E, denizaltıya gideceğiz arkadaşlar öncelikle. Şurada, nerede o çocuğum? Bir göster bakayım bana. Şöyle bir, ben buradan işaretlemiştim. Şurada denizaltı olma ihtimali var.
Denizaltıya gideceğiz. Ee, öncelikle denizaltımızı bulacağız. Oradan e, cesedin bulunduğu iddia edildiği noktaya doğru gideceğiz. Şöyle yalnız benim yükselmem lazım. Bizi şişlerler. Bizi şişlerler çocuğum. Şöyle Los Santos manzarasıyla sizi e, baş başa bırakayım diyeceğim ama konuşmaya da devam ediyorum. Bırakamıyorum baş başa. Kayda da bakıyorum bir yandan. Her şey normal gözüküyor şu anda. Aman çocuğum çarpmayalım kayda. Bakacağız derken. Şehir kalabalık mı? Bayağı kalabalık. Bizi indirmezlerse iyidir oraya varana kadar. Abi yedi bin yedi yüz doksan level nedir ya? Bu arada sesimi duyan varsa artık kusura bakmasın, kafa ağrıtıyorum ama sunucuda da. Gerçi kapattım. Sesi kapattım. No one olarak ayarladım ee, voice chat'i. Bakalım. Umarım kimseyi rahatsız etmiyoruzdur. Gece gece. Bu, bu arada saat bilgisi vereyim. Şu an saat gecenin bir buçuğu. Sırf e, bu gizemi çözebilmek için üşenmedim. Yatağımdan kalktım. Sıcacık yatağımdan ve geldim. E, oyunun başına geçtim arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Gideceğiz, göreceğiz. Şuradan şöyle hafif sol yapalım. Umarım denizaltıyı da bir an önce buluruz ve burada buluruz. Çünkü e, diğer noktalar biraz uzak. Denizaltı da biraz yavaş olduğu için oraya gelmesi acayip sıkıntı. E, sizin için o bölge, bölümü keseceğim belki ama ben bayağı bir yol geleceğim orada. Bayağı bir süreceğim onu. Bu arada dağın manzarası da efsane ya. Ya bu G T A beşin var ya, hiçbir şey yapma, gir manzara falan izle. Böyle sağa solu gez. Yani gene de oynatıyor oyun kendini ya. Adamlar yapmış abi ya. Yani birçok oyun oynadık bundan sonra. G T A'dan sonra. Hop. Abi çok efsane geçmedik mi? Birçok oyun oynadık ama hiçbir oyun bize bu oyunun verdiği lezzeti, tadı veremedi. Neden veremedi? Gerek açık dünyası, gerek özgürlüğü olsun. G T A beş bir ayrı ya. Şimdi hafiften alçalalım abi. Şu aşağıda görmüş olduğunuz ee, tahta iskelenin üzeri al orada denizaltı olma ihtimali var. Ee, denizaltı olma ihtimali var derken denizaltı yok abi. Eyvah eyvah, çok kötü. Yelkenli var. O zaman ne yapacağız? Hemen ikinci noktamıza gideceğiz denizaltı için. Abi o da çok ters yerde ya. Oradan buraya gelmesi var ya, of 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 of. Ölüm ölüm. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için Los Santos'ta gezmeyi göze almışım. Diyerek böyle aman çocuğum, aman çocuğum yüksel. Laf söz yapacağız burada, artistlik yapacağız derken ağaçlara giriyorduk vallahi. Hadi çocuğum, hadi çocuğum. Burası ne ya? Bir saniye, bir saniye.
Ben burayı... Ha, çıplaklar kampı. Tamam tamam. Arkadan görünce binayı dedim bir an şato mato yapmışlar buraya. Ne oluyoruz dedim ya. Dedim yeni mi geldi? Yalnız oradaki otların şekli acayip gözüküyor ya. Ve en yüksek noktamızın yanından geçiyoruz. Denizden buraya gelmesi var ya. Of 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 of. Umarım denizaltıyı e, bulabiliriz. Çünkü ciddi sıkıntı. Denizaltı olmadan dalamayız o derinliğe. Adam bayağı bir derine daldı. Şimdi birazdan işaretleyeceğim zaten yerini. Bakalım, bakalım. Yardır çocuğum. Şöyle manzaralara bakaraktan gidelim de. Ama çok da yükseldik şimdi, göremiyorsunuz tabii ki haklı olarak. Diyeceksiniz ki abi bize manzara göstereceğim dedin. Bulutların üzerine çıktın. Oradan gidiyorsun. Şöyle biraz aşağıdan gidelim. Biraz irtifamızı düşürelim aşağı. Aslında bir artistlik mi yapsak şuradan ama patlarsak çok kötü olur ya. Bence hiç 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 bulaşmayalım aşağıda. Ha, oyuncu geçiyor sandım, başka bir oyuncu. Şöyle dağı silme geçebilir miyiz? Evet. İşte bunu seviyorum. Böyle silme helikopterle geçmeyi seviyorum. Bu arada hava taşıtlarını efsane kullanırım. Derken çakılmayalım şimdi de. Evet abi şimdi bir başka denizaltı spawn noktasına daha geldik. Umarım vardır. Çok da arattırmaz bize. Var mı abi? Eyvah eyvah. Burada da yok. Eyvah eyvah. Denizaltı yok ortalıkta. Burada da gemi spawn olmuş. Çok kötü. Şöyle bir ilerleyelim. Şuralara da bakalım. Yok ama burası gözüküyordu çünkü burası spawn noktası. Orada çıkması lazım normalde. Biz gene de şu deniz fenerinin oraya da bir bakalım. Orada da bir liman gibi bir şey olması lazım. Orada da olabiliyor bazen. Bakayım. Vallahi. Dur bakayım o ne? Eyvah. Eyvah eyvah. Burada da yok. Ne yapacağız? Ee, o zaman en son çareye gideceğiz abi. Şuradan işaretleyeyim ben. Çok ters nokta ya. Orada var mıdır? Yok. Şurada var. Biz tekrar şuraya bir dönelim abi. Tekrar spawn olma ihtimali var.
Yapma çocuğum bunu bana. Niye çıkmıyorsun? Neden spawn olmuyorsun da beni uğraştırıyorsun ya? Alt üstü bir denizaltı istiyorum ya. E, satın da alabildiğimiz bir şey değil ki. Kaydımı da ara ara kontrol ediyorum. Çünkü dün video çekerken görüntüm donmuş. Facecam donmuş. Ben çekmişim, Allah çekmişim. Videonun sonunda fark ettim. Ee, hemen hemen videonun ilk dakikalarından donduğu için görüntü öyle facecam'siz bir video oldu. PlayStation Plus oyunları incelememiz. Zaten siz de izlediniz onu. Bu videoyu sonradan yayınlayacağım. Önce Plus'ları izleyeceksiniz. İzlemişsinizdir bunu izliyorsanız. Öyle bir şeyler işte. Yolun güzelliğine bakar mısınız? Az mı günlerimiz geçmedi burada? Az mı polisten kaçmadık? Şuralardan uçmadık? Böyle yakın alçak irtifada gidiyorum. Dediğim gibi hava taşıtlarını iyi kullanırım. Hatta şurada bir artistlik yapalım. Köprü altı cavcav yapalım. Yalnız hava da kararıyor. Şimdi denizaltıyı bulsak da havanın aydınlanmasını bekleyeceğiz. Çünkü e, karanlıkta suyun altı çok kötü gözükecek. Şöyle de köprü altından geçelim. Kimseyi de affetmem. Gördüğünüz gibi size vadi manzarası izletiyorum burada. Bunu da kimse yapmaz. Helikopter turu. Hiçbir şey bulamazsak helikopter turu yaptık deriz ya. Böyle de bir bölüm olur yani. Fail oluruz falan ama şu helikopter manzarası, köprü altı geçişlerini başka yerde de bulamazsınız yani. Hop şöyle geçelim abi. Başlık hazır. Helikopterle çılgınca seyahat. O nasıl bir başlık? Abi eğer burada spawn olmadıysa tekrar, yelkenli varsa bakayım. Eyvah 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 dur. Şeye bakıyordum ya. Hemen affetmedi. Hemen affetmedi. Bir saniye çocuğum. Şurada ne var diye bakarken bizi ağaca vurdurdu hemen çocuğum. Ya sen niye spawn oluyorsun? Sen niye spawn oluyorsun? Ben seni istemiyorum ki. Ben bu arada ne ara pasif moda geçtim ya? Geç çocuğum geç, şunu havaya uçurayım da. Aklı başına bir gelsin. Nerede benim bazukam? Hadi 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 çocuğum, hadi evladım. Helikopterimiz burada mı? Gelen giden var mı? Yok. Ha, şimdi. Kitlen çocuğum. Güle güle. Lan oğlum.
Heh şöyle. Altı üstü, altı üstü bir tane şey vuracağız. Helikopteri de yalnız ağaçların arasına nasıl park ettim ben? Polis nereden çıktı ya? Polisi kim aradı şimdi? Hemen tüyelim buradan. Hem tüyelim. Hem de spawn olmasını bekleyeceğiz. Şöyle adaya gitsek. Yalnız var ya, bu helikopterin gidişatı gidişat değil. Biz şuradan gidelim abi. Trevor'ın havaalanında mutlaka bir şey vardır. Abi helikopter yükselmiyor. Helikopter gitti. Motor yanacak birazdan abi. Şuradan bizim hemen uzamamız lazım. Trevor'ın havaalanına yetişmemiz lazım abi. Helikopter değiştirmek için. Yalnız manzaralarda beni benden alıyor ya. Beni benden alıyor. Umarım size de aynı şekilde aynı kalitede görüntü geliyordur. Abi süper değil mi ya? Şu oyunun bu manzaraları beni benden alıyor. Oturup piknik yap ya. Mangal yak ya. Vallahi. Aynısını Uncharted'da da demiştim, hatırlıyorsunuz. Ee, manzara konusunda. Abi manzarayı gördük mü mangalı yakarız. Yetişecek misin çocuğum? Bizim paraşütümüz var mı acaba? Kısa yoldan ineyim diyorum. Havaalanı neredeydi? İleride. Bu helikopter çünkü birazdan Mortingenstraße olacak. Şöyle yapalım abi. Biz hiç kendimizi riske atmayalım. Ölmek istemiyoruz. Helikopter bak. O kadar rahat iniyor ki. Yani uçak gibi indireceğim seni. <laughs> Abi burada da uçak mı var sadece? Helikopter yok mu? Vallahi yok. O zaman karşı tarafa gideceğiz. Karşıda ne vardır? Benim Abidin bilgisayarım gene şey yaptı. Bunu kapatır mısın çocuğum? Karşı taraftaki havaalanına gideceğiz. Burada da biri var aşağıda. Gerçi pasif modda. Tamam. Yalnız iyi geziyoruz ha. Gizem mizem dedik, çözeceğiz dedik. Bayağı bildiğin geziyoruz yani. Havaalanı neredeydi evladım? Şurada olması lazım. Cargo Bob olması lazım bu havaalanında. Evet. Oh yeah. Burada helikopter vardır. Burada hem uçak var. E helikopter? Abi helikopter olması lazım burada. Helikopterin içeride olacak hali yok ya. Of of. Uçakla mı gitsek ya? İşte uçakta da atladık mı kalır yani. Daha hızlı hareket ederiz ama Atladık mı uçak gider ve oralarda kalırız abi. Hadi bakalım uçakla gidelim. Sorti yaparız artık. Bak helikopter çıktı mı? Çıktı da ben uçakla gideceğim ya. Niyetine girdim artık bir kere. Şöyle uçağımızı çevirelim. Uç çocuğum. Uç çocuğum. Bunu nasıl açıyorduk, kapatıyorduk ya? Hayır canım. Abi şeyi nasıl kapatıyorduk ya? Bir şey diyeyim mi? Unuttum ha. Heh, buldum. Tamam. Çünkü o varken ee, şey uçak hızlı gitmez. Onlar açıkken. Evet abi şöyle ay manzaralı uçuş keyfini sizlere sunuyorum. Biraz düşük irtifadan gidelim. Bu joystick niye titriyor ya? Çok merak ediyorum şu anda. Abi çok efsane gidiyorum şu an. Tekrar vadiden geçeceğim. Bir de uçakla geçelim istiyorum. Şimdi vururmuşuz bunu bir yere geçerken. Umarım vurmayız. Şöyle uçakla bu manzarayı size izleteyim istiyorum. Aman evladım, aman evladım, aman evladım. Biz çok iyi uçarız bilmem ne falan dedik. İlk köprüde çakmayalım bu uçağı. Hemen şöyle güzel bir sortiyle. Çok güzel, çok güzel. Böyle gidelim bakalım. O denizaltını bulmamız lazım. Hem bu arada zaten ee, riske hiç girmeyeceğim. Günün doğmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göz ucuyla bakacağız. Var mı diye. Yok abi. Bir sorti daha yapacağım çünkü göremedim. Umarım vardır. Umarım vardır. Umarım vardır. Yok abi. Aha var. Atla çocuğum. Of. <laughs> Nasıl bir paraşüt sistemiydi o? Vallaha var. Vallaha var. Koş çocuğum, koş çocuğum, koş çocuğum, koş çocuğum, koş çocuğum. Biz buradan oraya nasıl ineceğiz? Son anda gördüm biliyor musunuz? Düşme, ölme, gitme derken ağaçta kaldım mı lan?
Hoplarsam ne olur? Küt. Şu düşüşleri var ya, beni benden alıyor bu karakterlerin. Yere düşüşleri. Evet abi. Gerekirse yüzerek gideceğim ama o denizaltıyı alacağım. Şu an saatimize de bakalım. Saatimiz zaten e, gece bir. Biraz dolanacağız. Hava aydınlanacak. Kaydımıza bakıyoruz. Zaten buraları keseceğiz muhtemelen. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Ee, sabah da oldu. Şimdi ben hemen size haritadan yerini de göstereyim. Şimdi haritada tam e, şu bulunduğumuz bölgenin buralarda e, işaretlemiş o arkadaş, e, yabancı YouTuber e, demiş ki buradan daldığınız vakit gizemli cesede ulaşıyorsunuz. E, bu cesedi buraya kim attı bunu bilmiyoruz. E, muhtemelen Trevor attı diye düşünüyorlar. Çünkü e, adam psikopat. Ama şöyle de bir gerçek var. Los Santos'ta herkes potansiyel bir katil. Abi adama omuz atıyorsun, direkt silah çekiyor sana ya. Böyle bir dünyada yaşıyorsun Los Santos'ta ve e, böyle bir şehirde, böyle bir e, kıtada böyle cesedin olması aslında bir gizem değil, normal bir olay. Hemen hızlıca e, şöyle tekrar oyunumuza dönüyoruz. Bin çocuğum denizaltıya, hemen dalalım. Bakalım sahte mi yoksa gerçekten böyle bir şey var mı? Şimdi göreceğiz. Ee, hızlıca aracımızı daldırmaya başladık. Ee, suyun altına doğru bu gizeme yelken açıyoruz diyeceğim. Yelkenimiz yok. Gizeme doğru ilerliyoruz. Evet dostlar, şöyle geri gel çocuğum. Bakalım bizi suyun derinliklerinde neler bekliyor. Bu denizaltı dayanacak mı bu derinliğe? O da çok büyük bir tartışılır mevzu. Ve dibi gördük şu anda. Oo. Şöyle etrafımıza bakıyoruz. Işıklarımız yanık. Düz bir alanda arkadaşlar. Şöyle biraz bir dolaşalım biz burayı. Dikkatlice de bakıyoruz. Gözümüz denizin yüzeyinde. Şöyle biraz daha biraz daha. Abi ileride mi bu nokta ya? Yalnız ben burada dibi göremiyorum. Oo, durun. Vurduk. Su buralarda bulanık. Ve müzik değişti. Yani çok ilginç bir müzik var burada. Yani tırsmıyor da değilim şu anda. Abi nereye geldik biz ya? Şu anda ben hiçbir şey göremiyorum. Görüş açısı inanılmaz kötü.
Yani şöyle bakıyorum bahsettiği cesede dair bir şey var mı diye ama yok abi, yok. Bence bizi yemişler. Biraz daha zorlayalım şöyle derinlere. O ne? Kayaymış. Bir an, bir an, bir an ceset buldum sandım. Kaydımıza da bakıyorum bir yandan. San Andreas dedi. Abi dur. Şöyle şöyle inceden inceden gidelim. Şu, şu an o ses denizaltımızdan mı geliyor diye düşünüyorum. Şu haritaya bir daha bakmak istiyorum ha. Tamam, e, gayet de makul bir noktadayız. Yani bize gösterilen noktadayız. Şu an buralarda bir yerde o cesetle burun buruna gelmemiz bekleniyor. Ama yok abi. Denizaltı dedi ki hasar almaya başladı dedi. Şöyle hızlıca geçeceğim. Hemen suyun üzerine çıkmam gerekiyor. Denizaltım çünkü artık dayanamıyor arkadaşlar. Abi dur. Yüksel, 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 yüksel. Basınca dayanamıyoruz abi. Hadi çocuğum basınçtan. Çık çocuğum, çık çocuğum, çık çocuğum. Son gaz gidiyorum abi. İçerideki basınç o kadar arttı ki dayanamayacağız. Gizem uğruna öldük. Kutsal bir amaç uğruna öldük. Yok abi. Evet. Güzel bir deneyimdi. Ben orijinal videoyu da köşeye bir yere koymaya çalışacağım. Ama ee, yok. Yani muhtemelen bir mod yükledi ve e, o modu bize gösterdi, sergiledi. Çünkü biz de kendi gözümüzle görmek için buraya geldik. En, inebildiğimiz en derin noktaya kadar indik. Yok. Yani e, bahsettiği ceset, bahsettiği gizem maalesef burada bulunmadı arkadaşlar. Bulunamadı. O zaman buna biz fail diyoruz. Çünkü gelinebilecek en son noktaya daldık. Dalınabilecek, gelinebilecek diyorum. Ve baktık, kontrol ettik. Zaten denizaltımız bile dayanmadı basınca ve infilak etti. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi, bir de konuşabilsem. Ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Daha fazla böyle videoların, G T A beş serilerinin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı da ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.